Gece Fısıltısı herkese iyi uykular diler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Toprak altında kalan sesler. İnsan bazen en çok susturamadığı sesin kendi içinden geldiğini fark eder. Bu, kimsenin yaşamak istemeyeceği bir sessizliğin hikayesi. Bölüm bir. Dönüş. yirmi yıl sonra geri dönüyordu Alper. Doğduğu köy artık neredeyse haritadan silinmiş gibiydi. Dağların arasında toprak yolların bile yarısı çökmüş, evler ya yıkılmış ya da kapıları paslanmıştı. Annesinin mezarını ziyarete gelmişti sadece. Babası onu çocukken bırakıp gitmiş, annesi de yıllar sonra bir gece tarlada çalışırken ölmüştü. Köylüler o zaman da konuşmuştu, kendi kendine mırıldanırdı, toprakla konuşurdu. Alper annesinin mezarını bulmakta zorlandı. Çünkü mezar taşlarının çoğu eğilmiş, yosun tutmuştu. Ama en sonunda bir taşta adını gördü. Zehra Demir bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. Etrafı çamurla kaplıydı. Tam mezarın önünde dururken, ayaklarının altında boş bir ses duydu. Sanki toprak altı boş gibiydi. Bir yankı. Sonra bir ses, çok kısık, çok derinden. Oğlum. Alper irkildi, geri çekildi. Ama köyde kimse yoktu. Bölüm iki. Eski Ev. O gece köyün dışındaki eski evde kaldı. Çocukken yaşadığı evdi bu. Pencerenin kenarına oturdu, uzaktan mezarlığı görebiliyordu. Ve rüzgar her estiğinde sanki birisi fısıldıyordu. Sus, toprak dinliyor. Sabaha kadar uyuyamadı. Sabah olunca köyün yaşlılarından biri, Hatice Nine, geldi. Yüzü buruş buruştu ama gözleri hala canlıydı. Hatice Nine. Annenin mezarına gitmişsin dün gece. Alper, evet. Orada bir şey duydum. Ses gibi. Hatice Nine, toprak kolay kolay bırakmaz onu. Duyarsın elbet. Alper şaşırdı. Ne demek o? Hatice Nine, titreyen sesiyle. Sen küçükken, annen seni hep tarlaya götürürdü. Ama o tarlada bir kuyunun üstü vardı. Kuyunun ağzını toprakla kapattılar, çünkü içinden sesler gelirdi. Annen o sesleri dinlerdi. Günlerce. Sonra, kendi sesini duymaya başladı. O yüzden geceleri tarlaya koşardı, toprağın altından kendisiyle konuşurdu. Bölüm üç. Kuyunun altı. O gece Alper dayanamayıp tarlaya gitti. Ay ışığı solgundu. Yosun kaplı taşların arasında eski kuyunun yerini buldu.
Toprak üstü çökmüştü ama belli belirsiz bir çember halindeydi. Yavaşça kazmaya başladı. Ellerine çamur bulaştı, nefesi hızlandı. Bir anda küreği bir şeye çarptı, metal bir kapak. Kaldırdı. Aşağıdan soğuk bir hava yüzüne vurdu. Karanlık, derin ve sessizdi. Ama sonra bir kadın sesi geldi. Oğlum, beni buraya gömdüler. Alper nefesini tuttu. Anne. Ses tekrar konuştu, titrek bir fısıltıyla. Onlar beni deli sandı ama ben sadece dinliyordum. Toprak altındaki sesi beni çağırıyordu. Şimdi o ses seni çağırıyor Alper. Alper aşağı eğildi ama göremedi. Sadece karanlıkta bir elin topraktan çıktığını fark etti. Soğuk, çamurlu, kemiksi bir el. Korkuyla geri çekildi ama ayakları kaydı, kuyunun içine düştü. Bölüm dört, Gerçek. Uyandığında hastanedeydi. Yanında köy jandarması vardı. Şanslısın evlat, seni sabah köylüler bulmuş. Kuyunun içine düşmüşsün. Alper gözlerini açtı, nefes aldı. Peki kuyunun altında biri yok muydu? Jandarma sustu, sonra cebinden bir şey çıkardı. Paslı bir kolye. Bunu elinde tutuyordun. Üzerinde Zehra yazıyor. Ama kuyunun altında sadece bir kadın iskeleti bulduk. Alper'in gözleri doldu. O, annemdi. Jandarma başını salladı. Evet. Onu yıllar önce aramışlar ama bulamamışlar. Meğer tarlanın altına gömülmüş. Üstelik elleriyle toprağı kazmaya çalışmış. Bölüm beş, Fısıltı. Alper köyden ayrılırken son kez annesinin mezarına gitti. Artık mezar taşı yenilenmişti. Toprağa diz çöktü, sessizce fısıldadı. Artık dinlendin, değil mi anne? Tam o anda rüzgar esti. Toprak hafifçe dalgalandı. Ve çok derinden, neredeyse rüzgarın içinde kaybolan bir ses geldi. Evet, ama sen hala dinliyorsun, değil mi oğlum? Alper gülümsedi. Bir damla yaş aktı gözünden. Sonra ayağa kalktı ve arkasına bakmadan yürüdü. Uzaklaşan ayak sesleri, rüzgar ve son bir fısıltı. Toprak her şeyi duyar.